O sole mio. Ben Danilo Zanna. Ben, ben nerede olabilir acaba abicim ya? Nerede olabilir acaba? İtalyan işte.
Evli misin Danilo?
Evli, evli.
Kiminle evlisin?
Kim mi? Ben evlendi zaten. <laughs> O eşim Karadeniz abiciğim. Karadeniz değil ya, sana söyleyeyim. Giresunlu.
Çocuk?
Var var, bir tane çocuk var. Erkek, küçük yani. yirmi aylık zaten.
Mesleğin ne?
Ben abicim şef.
Ne şef?
Şef. Şef. Şef.
Ne şefi?
Şef, mutfak şef işte.
Aşçı.
Açık, aşık. Aşık işte, şef yani.
Türkiye'yi seviyor musun?
Türkiye seviyor. Kim seviyor abiciğim? Olur mu öyle bir şey ya?
En sevdiğin özelliğin ne?
Ben kan, kalp, kalp, <laughs> kalp, kalpim. <laughs>
En sevmediğin özelliğin ne?
Manyak abiciğim, detayları manyakım ya.
Detaycısın.
Detaycı, detaycı abiciğim yani.
Mükemmelliyetçisin.
Mükemmelici, mükemmelici ben abiciğim, mükemmelici. Bu tekrar yapacağız, ben beğenmedi ya. Mükemmelici işte. <laughs>
Komik bir anını anlat Türkiye'deki.
O abicim, o çok kolay benim için ya. Lasciatemi cantare, Allah aşkına. Herkes bu Lasciatemi cantare şarkı bana söylüyor abicim ya. Lütfen Türkiye, lütfen Türk arkadaşları, kadınları, kocalar, kankalar, herkes beni dinle lütfen. Lasciatemi cantare daha söyleme. Vallahi lütfen yeter ya, yetiyor ya, yeter. Lütfen arkadaşlar <laughs> yeter yani. Lasciatemi cantare, Allah bana versin. <laughs> Pardon, bu çıktı ya.